Bugün ilk defa Karabağ ve hatta Şuşa'yı ziyaret etmek nasip oldu. Teknofest ekibimizle birlikte sabah erken saatlerinde hava ve karayoluyla Karabağ, önce Karabağ, sonrasında da Şuşa'ya vardık. Burada enfes bir doğa ve bunun yanında medeniyetimizin kadim kadim kültür miraslarından olan Şuşa'nın şehir merkezini ziyaret ettik. Ve elbette doğada çok nadir bulunan ve Karabağ'ın simgesi olan, yakamda rozetini taşıdığım Harı Bülbül'ün kendisini görme fırsatını da edindik. Ve hatta burada Harı Bülbül çiçeğini bize Şuşa'nın emniyet müdürü hediye etti, eşim ve bana. Biz bir ömür onu hatırasını yaşatmak için gözümüz gibi bakıp saklayacağız. Herkesi buldukları ilk fırsatta Teknofest Azerbaycan'ı Bakü'de ziyaret etmelerini ve yine buldukları ilk fırsatta Karabağ ve Şuşa'yı ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum.